Günün yorumundan herkese merhaba. Ne yazık ki bu haftanın yorumuna döndü. E, sosyal medyada duyurmuştum. Kısa bir Covid arası vermek zorunda kaldık. E, onun için günün yorumu programı biraz sarktı, biraz ara vermek zorunda kaldım. Hepinizden özür diliyorum. E, bugün de belki küçük ufak tefek aksaklıklar olabilir. Çünkü çekim yerim değişti. O da evin büyük bir bölümü karantina bölgesi olduğu için e, çok kolay imkanlarda, çok kolay şartlarda çekemiyorum ama e, artık bir haftayı neredeyse doldurdu. E, yeni bir video çekmenin zamanı geldi diye düşündüm. Sevgili izleyiciler, Türkiye'yi e, bir otobüs olarak düşünün. Bu otobüsün çılgın bir şoförü var ve bu çılgın şoför daha hızlı gideceğiz, daha hızlı gideceğimiz yere varacağız diye bütün fren mekanizmalarını iki bin on sekiz yılında söktü attı. Hatta iki bin on yedideki referandumu e, baz alacak olursak iki bin on yedi yılındaki referandumda daha önce eskittiği, yıprattığı bütün fren e, mekanizmalarını, fren balatalarını söktü attı. Daha hızlı gitmeye bir anlamda insanları ikna etti. Şu anda o otobüste bütün göstergeler alarm veriyor. Bütün göstergeler kırmızı yanıyor. Yağ göstergesi alarm veriyor, benzin göstergesi alarm veriyor. Motorla ilgili, arabayla ilgili her şey alarm veriyor. Peki o çılgın şoför ne yapıyor? O göstergelerin e, gösterdiği istikamette gidip tedbir almak yerine tam tersine elinde bir çekiç, hangi gösterge kırmızı alarm veriyorsa, kırmızı işaret veriyorsa, arıza işareti veriyorsa onun kafasına bir tane vuruyor, onu dağıtıyor. E, böylece yolcuların e, sorunlardan haberdar olmamasını sağlamaya çalışıyor. Ama yolcular ister istemez sorunlardan haberdar oluyorlar. Neden? Çünkü seyahat boyunca doğru dürüst e, ikram yapılmıyor, su dağıtılmıyor, hatta araba ısıtılmadığı için insanlar ara, otobüsün içerisinde e, battaniye ile oturuyorlar. İnsanlar otobüsün içerisinde montlarıyla, kalpaklarıyla, eldivenleriyle oturmak zorunda kalıyorlar. Bundan şikayetlendiklerinde de şoförden aldıkları cevap şu: e, herkes zor durumda, e, dış, kış, kış şartlarından dolayı bütün otobüsler sizden daha kötü durumda, bütün otobüs yolcuları sizden daha kötü durumda, e, gene en iyi durumdaki otobüs biziz, hiç merak etmeyin deyip duruyor. Ama yolcular yanlarından geçen diğer otobüslere baktıklarında insanların tişörtle oturduklarını, güle oynaya konuştuklarını, güle oynaya seyahat ettiklerini, bir şeyler yiyip içtiklerini görüyor. Şoföre itiraz ettiklerinde şoför bu sefer de e, onların battaniyesi yok, onun için tişörtle oturuyorlar diyor. Onların montu, kalpağı, eldiveni olmadığı için onlar mecburen tişörtle oturuyorlar. Siz hiç merak etmeyin. Gördüğünüzde değil de benim söylediğime inanın. Onlar sizden daha çok üşüyor, onlar sizden daha panik durumda, onlar sizden daha kötü durumda. Buna inandırmaya çalışıyor. E, Yapılacak tek şey aslında önce şoförü değiştirmek, sonra da arabayı çok iyi bir bakıma sokmak. Çünkü benzin bittiği zaman kolonya döküyor. İşte su bittiği zaman e, su koymak e, yerine başka şeyler yapmaya çalışıyor. Palyatif çözümlerle e, arabayı bir şekilde sürdürmeye, hareket ettirmeye çalışıyor ama e, hareket eden her şey iyi bir şey yapıyor, doğru yere gidiyor ve doğru hareket ediyor demek değildir. Şu anda Türkiye frenleri patlamış, yokuş aşağı son sürat giden bir otobüs, otobüs durumunda, bir e, araç durumunda seyahatine devam ediyor. E, göstergeler var ve bu göstergeler sırasında panik halinde e, şoför e, göstergeleri parça parça etmekle ya da göstergeleri susturmakla meşgul dedik. Bir taraftan da hani o bir e, video vardı. Eski tip bilgisayarlardan bir tanesini çalıştırmaya gayret eden bir adam çalıştıramayınca yumruklamıştı. Sonra klavyeyi kaldırıp e, bilgisayarın ekranına, o büyük kocaman eski ekranlara e, klavyeyi vurmuştu. Erdoğan da şu anda aynı şeyi yapıyor. Durmadan bütün düğmelere aynı anda basmaya çalışıyor. Olmadığı zaman yumrukluyor, olmadığı zaman ekranı tekmeliyor. E, hiçbir şekilde kendisinde kabahat bulmuyor. Bütün kabahati göstergelerde ya da bütün kabahati arabanın e, mekanizmalarında buluyor ve o mekanizmaları suçlu gösterip biraz daha o şoför koltuğunda kalmaya çalışıyor. Şimdi o mekanizmalar, o göstergelerle ilgili e, son dönemde çok kısa bir dönem aralığında yaptığı değişiklikleri isterseniz size özetleyeyim. Hatırlarsanız Erdoğan benzer bir psikolojiye yerel seçim öncesinde de girmişti. E, metal yorgunluğu olduğu gerekçesiyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek başta olmak üzere beş altı tane önemli şehrin belediye başkanlarını değiştirmişti, istifaya zorlamıştı. İşte Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Edip Uğur'dan biliyoruz. O direnmeye çalışmıştı. Melih Gökçek direnmeye çalışmıştı. Geçen hafta Melih Gökçek'le ilgili bir portre yapmıştım. Orada ayrıntıları bulabilirsiniz. Ee, ama Erdoğan belediye başkanlarını değiştirmesine rağmen yerel seçimlerde e, büyük bir yenilgiyle çıktı. Büyük bir hezimete uğradı. Ee, Ankara'yı, İstanbul'u kaybetti. Bursa'yı kıl payı kazandı. Balıkesir'i kıl payı kazandı. Adana'yı, İzmir'i kaybetti. Antalya'yı kaybetti. Yani hangi e, açıdan bakarsanız bakın o panik halinde yaptığı değişikliklerden olumlu bir sonuç alamadı. Şimdi de yere, genel seçime hazırlanıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimine hazırlanıyoruz ve gene Tayyip Erdoğan'da aynı panik durumunu görüyoruz. Şu anda da yine yerel seçimlerden önce olduğu gibi bütün düğmelere aynı anda basmaya çalışıyor.
E, buna rağmen sonuç alamadığını görünce de yumruklamaya başlıyor ve mekanizmayı dağıtıyor. Şimdi e, kısa son e, beş altı ay içerisinde yaptığı değişiklikleri hızlıca tekrar hatırlayalım isterseniz. Önce mecliste grup başkanını değiştirdi. Naci Bostancı'yı aldı. İsmet Yılmaz'ı getirdi. Naci Bostancı e, A K P'ye sonradan eklenmenen birisi. İsmet Yılmaz ise Büyükşehir Belediye'den itibaren Tayyip Erdoğan'ın en yakın bürokratlarının arasında gösterilen bir isim. Hep önemli görevler verdi. Meclis Başkanlığı, Ulaştırma Bakanlığı vesaire, Milli Savunma Bakanlığı bu arada. Ee, yani bir anlamda savaş kadrosu hazırlıyor. Bir anlamda seçime giderken tamamen yüzde yüz kendisine inanacak insanlarla seçime girmeye e, hazırlanıyor ama bir taraftan da dediğim gibi başarısızlığı fatura edecek birilerine ihtiyacı var. Onun için de başarısızlığın da en önemli göstergesi motor. Motor ses veriyor. Yani ekonomi artık ben bittim diyor. Ekonomi artık ben daha fazla bu arabayı götüremeyeceğim diyor. Erdoğan bunu e, kabullenmek istemediği için e, ekonomi yönetimindeki isimleri değiştiriyor. Lütfi Elvan'ı Hazine ve Maliye Bakanlığı görevden aldı biliyorsunuz. Sonra Nurettin Nebati'yi getirdi. Nurettin Nebati tam Erdoğan'ın kafasına göre bir Maliye Bakanı. Hazinedeki değişiklik bakanla sınırlı kalmadı. Bakan yardımcıları değişti. Şakir Ercangül ve Mehmet Hamdi Yıldırım gene bir gece kararnamesiyle görevden alındılar. Onların görevden alınma e, gerekçeleri yirmi Aralık'ta yapılan e, ve aslında ekonomik bir dayanağı da olmayan, belki hukuki olarak da sorunlu olacak, daha sonra A K P'nin, A K P bürokratlarının, A K P rejiminin, elbette ki Erdoğan'ın başını ileride çok büyük belaya sokacağı düşünülen yirmi Aralık operasyonuna e, imza atmadıkları için görevden alındıkları iddia edildi. Henüz net kesin bir bilgi yok ama yüksek ihtimal, büyük ihtimalle bu gerekçeyle görevden alındılar. E, biraz geriye gidecek olursak Merkez Bankası'nın Başkan Yardımcıları Yönetim Kurulu üyeleri, Para Politikası Kurulu üyesi üç kişi e, gene bir gece yarısı kararnamesiyle görevden alındı. Erdoğan gece yarısı kararnamesiyle e, bir anlamda kendini mutlu ediyor. E, tuhaf bir psikoloji diyebiliriz bunu buna. Ali Babacan'ın ifadesiyle günlüğüne ağlayarak yazacağı satırları resmi gazeteye yazarak e, rahatlamaya çalışıyor. Keşke bir günlük yazma alışkanlığı olsa e, fena olmaz aslında. Yakın zamanda değişiklikler yapmaya devam etti. Birkaç gün içerisinde son bir haftaya sığan değişiklikler var. E, Türk Hava Yolları e, Genel Müdürü, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı İlker Aycı görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Adamcağız belgesel hazırlatmış. Tam onun şovuna hazırlanıyordu. Tam onun e, meyvesini yiyecekti. Onun medyadaki e, sunumları, lansmanlarıyla birlikte yeni yeni gündeme gelmeye başlamıştı ki onun da ipini çektiler. İki yönetim kurulu üyesi ve bir genel müdür yardımcısıyla birlikte. E, artı tarım kooperatifleri e, Genel Müdürü var. Eski bir A K P milletvekili. on bir yerden maaş aldığı, maaşının yüz seksen bin liraya kadar çıktığına dair iddialar vardı. E, biliyorsunuz enflasyonla mücadelede Erdoğan'ın en önemli silahım dediği kurumlardan bir tanesiydi tarım kooperatifleri. Oradan insanlara ucuz gıda temin ederek, ucuz gıda satarak enflasyonla mücadele edeceğini iddia ediyordu. beş yüz tane birden aynı anda Türkiye'de o marketlerin açılacağını, tarım kredi marketlerinin açılacağını filan duyurdular. Ne marketleri gördük ne de enflasyona herhangi bir etkisini gördük. Hala enflasyon her hafta kendisini yenileyerek, her hafta kendisini e, rekorunu egale ederek e, devam ediyor. Enflasyon demişken elbette ki en önemli değişiklik TÜİK Başkanı gitti. TÜİK Başkanı yüzde otuz altı olarak en son açıkladığı e, şeyden sonra, enflasyon rakamından sonra zaten hedef haline gelmişti. Hele hele bir de ben işte görevimi iyi yapmaya çalışıyorum, seksen milyonun hakkı var bende filan deyince herhalde iyice Erdoğan'ın öfkesini e, üzerine çekmiş olacak ki gene bir gece yarısı kararnamesiyle TÜİK Başkanı da görevden alındı. İşte hani o diyorum ya, göstergeleri e, çekiçle dağıtmakla meşgul Erdoğan. O göstergelerden bir tanesi de TÜİK'ti. Çünkü enflasyon rakamını TÜİK açıklıyor, enflasyon rakamını TÜİK istatistiksel olarak çalışıp ortaya koymaya çalışıyor. Hepimiz baskıladığını çok iyi biliyoruz. Bazen üçte bir, bazen dörtte bir, bazen beşte bir oranında açıklıyor enflasyonu. Normal bağımsız araştırmacılarla kıyasladığınızda. Buna rağmen Erdoğan'ı tatmin etmiyordu. Şimdi bugünlerde Erdoğan enflasyon düşecek diye rahat rahat göğsünü gere gere açıklama yapmaya başladı. Demek ki yeni e, TÜİK Başkanı'na çok güveniyor. Yeni TÜİK Başkanı bir illüzyonist herhalde, yani bir sihirbaz, böyle şapkadan bir enflasyon çıkaracak ki bu enflasyon e, Erdoğan'ı tatmin edebilecek bir rakam, rakam olacak. Erdoğan'ın finans e, başkanı Göksel Aşan var, profesör, finans profesörü değilmiş ama gene de ekonomi ve iktisat alanında çalışmış. Onun bir ay önce yaptığı bir açıklama vardı. Ocak'ta eksi enflasyon bekliyordu. Ocak'ta eksi enflasyon e, yani insan rüyasında görse inanamaz. Yok canım böyle de olmaz filan der. Ama bunu bir e, gazete haberinde, bunu bir sunumda Göksel Aşan çok rahatlıkla söyleyebilmişti. Daha söylediği de bir ay önceydi. Bir ay önceki gazeteleri tararsanız ben de birazdan belki yayına verebilirim. Göksel Aşan e, Ocak'ta eksi enflasyon beklediğini söylemişti. Herhalde yeni bu TÜİK Başkanı böyle bir hokus pokus yapacak ve Ocak'ta enflasyon Erdoğan'ın beklediği gibi, onun finans başkanının beklediği gibi düşecek gibi görünüyor. Tabii ki turpun büyüğünü sona sakladım. Adalet Bakanı değişti. E, Abdülhamit Gül gitti. Abdülhamit Gül'ün yerine bir önceki Adalet Bakanı Bekir Bozdağ geldi. Abdülhamit Gül bir imaj çalışmasıydı. on beş Temmuz'dan sonra, daha doğrusu on yedi yirmi beş ve Akabinde on beş Temmuz'dan sonraki o büyük kıyımlarda, bu büyük hukuksuzluklara karşı bir göstermelik bir konu mankeni olarak işte şeye, kürsüye çıktığı zaman çok demokrat konuşan, arada sırada hayvan başı okşayarak, hayvan barınaklarında hayvan severek fotoğraflar veren müşfik bir aile babası e, pozu veren bir kişiydi ama bakanlığı Abdülhamit Gül yönetmiyordu. Zaten Erdoğan'ın avukatları yönetiyordu. O sadece kendisine sus payı olarak verilen birkaç kadroyu kendisine yakın insanlar arasında pay ederek e, mutlu oluyordu. Bununla tatmin oluyordu. Bunun da ötesinde işte kendisine karşı çok büyük hakaretler eden, çok büyük yanlışlar yapan birkaç bürokratı görevden aldırarak, istifaya zorlayarak gene zafer kazanmış edalarıyla dolaşıyordu. İşte S Y K Genel Sekreteri Fuzuli Aydoğdu gibi, Teftiş Kurulu Başkanı Yunus Nadi Kolukısa gibi iki kişiyi istifaya zorlamıştı. Sonra bunları Erdoğan Yargıtay'a atadı, terfi ettirmiş oldu. Daha e, tırnak içerisinde söyleyelim, garantili bir iş vermiş oldu kendilerine. Abdülhamit Gül'ün bakanlıktaki e, forsu bu kadardı. Abdülhamit Gül aslında bir konu mankeni, belki de bir topal ördekten fazla. E, onun yerine gelen Bekir Bozdağ ise e, tam bir tetikçi, tam bir e, tırnak içinde gene ifadeyle söyleyeyim, görev adamı. on yedi yirmi beş Aralık'ı kapatmak için e, sefer görev emrine çağrılan iki kişiden birisiydi. Bir tanesi Efkan Ala, bir tanesi Bekir Bozdağ. Ben Efkan Ala ile Bekir Bozdağ'a e, tek yumurta ikizi diyorum. İkisi hemen hemen aynı mantalitede, mantalitede insanlar. İkisi on yedi yirmi beş Aralık e, dosyasının kapatılması gibi büyük bir günahın ortakları. Erdoğan'ı kurtarmak için hukuka takla attırdılar. Polis ve adliyeyi yıktılar. Kelimenin tam anlamıyla yıktılar. Sonra yeniden inşa ettiler. İşte bugün o yeniden inşa edilmiş polis ve adliye ile Türkiye karşı karşıya. O gerçekle bugünlerde yüzleşiyoruz. İşte Sedef Kabaş'ı tutuklayan adliye de bu adliye. Osman Kavala'yı tahliye etmeyen, Selahattin Demirtaş'ı tahliye etmeyen, çocuklu bebekli anneleri tutuklayan, yoğun bakımda olmasına rağmen yaşlı tutuklu hastaları tahliye etmeyen yargıyla karşı karşıyayız. Bu gerçekle yüzleşiyoruz. Bu gerçeği anlamak için on yedi yirmi beş Aralık'taki değişikliklere dönüp bakmak lazım. Bugünkü yargının tam adı on yedi yirmi beş Aralık yargısıdır. on yedi yirmi beş Aralık bir daha yaşanmasın diye göreve gelmiş kişidir Bekir Bozdağ. Şimdi tekrar göreve çağrıldığına göre Erdoğan'ın on yedi yirmi beş paranoyası e, atak yapmış demektir. Panik atağı tetiklenmiş demektir. E, böyle bir şey olabilir. E, korkusu olabilir. Böyle bir endişesi olabilir. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'na e, durmadan dosyalar gidiyor. Yolsuzluk belgeleri açıklıyor. E, oturuyor beş altı dakikalık videolarla sosyal medyada kendisine genel medyada yer bulamasa bile sosyal medyada açıklamalar yapıyor ve bu açıklamalar çok seyrediliyor ama daha da önemlisi bunlardan çok daha fazla var. Ben çok şu anda E, buzdağının görünen kısmını açıklıyorum. Bürokrasiden bize belge yağıyor. Bürokrasiden bize bunların suç kayıtları ile ilgili bilgiler geliyor e, diyerek meydan okuyor. Erdoğan'ın bu panik atağını, on yedi yirmi beş Aralık paranoyasını tetiklemiş olabilir. Onun için de e, daha çok güveneceği bir tetikçisini Bekir Bozdağ'ı Adalet Bakanlığı'na getirmiş olabilir diye düşünüyorum. Evet, e, Erdoğan başta söylediğim gibi e, fren mekanizmalarını e, söküp atmış bir otobüs şoförü. Otobüsü son sürat uçurumdan aşağıya götürüyor ama insanlara da bir taraftan çok iyi gidiyoruz, çok hızlı gidiyoruz, hedefimize herkesten önce varacağız. Siz diğer otobüsteki insanların e, şen şakrak olmasına bakmayın, e, tişörtle oturmasına bakmayın. Onlar battaniyeleri olmadığı için öyle. Onlar işte sizin kadar düşünceli, sizin kadar e, ülkesini düşünen insanlar olmadığı için öyle mutlu görünüyorlar filan gibi böyle hani e, bir anlamda absürt şeylerle, hikayelerle otobüsteki insanları teskin etmeye çalışırken bir taraftan da göstergeleri tekmeliyor. Günah keçileri bulup o günah keçilerini görevden alıyor. Arabada kendisinden kaynaklanan bütün arızaları e, o göstergelere, o doğu mekanizmalara e, yıkarak kurtulabileceğini düşünüyor. Bugüne kadar böyle idare etti ama artık otobüsteki vatandaş o acı gerçekle, o soğuk gerçekle yüzleşmek üzere. Umarım Erdoğan da artık yolun sonuna geldiği gerçeğiyle yüzleşir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size çok daha hızlı bir biçimde ulaşabilirim. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.